Excellence Prest. Tekle çık. Araba çok girme. Gel hemen. Klan başkanı tut. Klan başkanı tut. Sahipler geldi. Klan başkanı tut hemen. Buradan çıkın. Klan başkanı varıyor'u tut. Kes şu varıyorları bir. Çok içeride durmayın. Bunlar kesemez beni. Devam edin. Siz kendiniz tutun. DB'leri yok, bir şeyleri yok. Kendiniz tutun. Beni tutmayın. Persepon bak. Persepon. İnanmış bak. Bana geliyor. Direkt bana geliyor. Gel şuna, gel şuna, gel şuna. Attım. Çok güzel. Amcıklar. Aku, aku, aku. E aku tez. Hemen öbürüne geç. Aman oldukları. Athena.
Ay adam fosil mi kesiyor lan?
Şu salağı kesin ya. Cihan gel içine, gel içine. Sahipleri görüyor musun? <laughs> Dün bize keze atıyorlardı.